Geliyorsun, boynunu tutaveriyorsun böyle. Bir güzel sıkıyorsun. İlk başta böyle hiç sakin sık. Sadece sık. Sonra böbreğe bir tane vur. Kulağın memesine gelmeden önce şuraya, tamam mı? 3 tane vurma hakkın var. 1. Öldürücü. 2. Bayıltıcı. 3. Uğundurucu. Üçünden birisini vurabilirsin. Ama kesin değil. Bunu herkes vuramaz. Sadece kickbox öğrenen orijinal kişiler vurur. Anladın mı? Sağ eliniz. Adamın sol eline geliyor. Baş parmağınla şuradaki damara bastırıyorsun. Şurayı sıkıyorsun. Döndürüyorsun. Ve adam kilitlenmiş durumda. Bir karıyı sikerken amına koyayım. Amın üstündeki bızlığı iyicene yağlayacaksın amına koyayım ağzından. Ve güzel dil darbesiyle öldüreceksin. <laughs> Her şeyi öğretebilirim arkadaşlar. Evet.